Evet. Kâlellâhu, Allah Zülcelal Hazretleri, Yebne Adem inne mâ zekerteni şekerteni, evet, ve mâ nesiteni keferteni. Ha, diyor ki ey insanoğlu, sen beni zikredersen bana şükreder, evet zikredersen bana şükredersen, evet e, ben de seni e, şükr ona sana lütfederim, iltifat ederim, makamlar veririm. Evet, sen beni böyle zikredersen, e, evet e, şükredersen ki ve mâ nesiteni keferteni, evet, ama sen bana karşı unutursan, benim nimetlerime inkarlık edersen, ben de seni ben de seni unuturum. Yani Cenab-ı Hak imanlı olanı sever. Ama arz ettiğim gibi ahiret ebedi alem, bu dünya gelip geçici. Mümin sevdiği için, mümini günahlar kurtarmak için işte müminlere sıkıntı verir. Günahlarını temizlemek için çok güzel olsa bile sıkıntı verir, derecesini yükseltmek için kafire dokunmaz, çukur daha çok alsın diye. Ha böyle bileceğiz, hiç Allah'a isyan etmeyeceğiz. Evet böyle Peygamberimiz bize onları bize şey diyor, şükür edeceğiz. Tabii gelen iyiliğini gördüğümüz adama da teşekkür edeceğiz ama esas iyiliğin Allah'tan o nasip ettiğini bileceğiz. Ve Cenab-ı Hak her anda zikredeceğiz ve onun nimetlerine inkar etmeyeceğiz. Evet, inkar etmeyeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın şeyine sığacağız. Evet, öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, e, böyle olursa e, seçkin kullarım arasında seni anarım, senin seçkin kullarımdan sayalım. Evet, öyle diyor, nimetlere boğarım diyor. Ebu Hureyre'den nakledilmiş bir hadis-i şerif bu da.